Evet arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar, hayırlı geceler diliyorum. Arkadaşlar, herkese kolay gelsin işiniz gücünüz. Arkadaşlar, motorun kontağını bakın taktım şu anda. Yarım depo benzinimiz 2050 kilometre. Arkadaşlar, birkaç tane takipçim, arkadaşım şunu görmeyi istedi. Amerikan Park dörtlü sistemi. Turuncu renk. Yalnız ben buralara film taktım. Film geçirdim kırmızı. O sarı renk yanınca kırmızı aydınlık veriyor. Bakın şöyle. Maşallahı var makinenin ya. Bunu isterseniz yanıp yanıp da söndürme yapabiliyorsunuz. Bakın. Görüyor musunuz? Bu şekilde. Arkada böyle. Bu şekilde. Burada işte arkadaşlar Amerikan Park dörtlü sistemi bile var motorda maşallah. Yok yok. Bir önü basmadım ben sadece arkadaşlar. Onu da inşallah ileride duruma göre yapacağız. Bu şekilde devam.